Arkadaşlar şimdi İslam tarihi normalde ÖSYM önceleri bu dersimizde şunu yapıyordu. Siyer yani Peygamber Efendimizin hayatı şeklinde soruyordu. Daha sonraları adını İslam tarihi koydu ve İslam tarihi olarak bu ders karşımıza çıkıyor. Yani önceleri dört halife dönemi, Emeviler, Abbasiler dönemi çıkmıyordu arkadaşlar. Sadece Peygamber Efendimizin vefatına kadar olan süreç anlatılıyordu, soruluyordu. Daha sonraları Emevi, Abbasiler, dört halife dönemi de eklendi arkadaşlar ve İslam tarihi olarak bize soruluyor. Hatta Endülüs Emevi Devleti de var arkadaşlar, onu da söylemiş olalım. Şimdi soru dağılımına bakacak olursak. Evet. Soru dağılımında şöyle arkadaşlar, bir sorumuz cahiliye döneminden geliyor. Şimdi cahiliye dönemi işte kuzeyde kurulan İslamiyet öncesi devletler, güneyde kurulanlar var. Cahiliye döneminin inançları var, ekonomik durumları var arkadaşlar, adetleri var. Özellikle cahiliye dönemindeki Kabe'yi koruma, muhafaza etme görevleri var vesaire. Peygamber Efendimizin soy bilgileri var. Peygamber Efendimizin evlenmesi vesaire arkadaşlar. Bunlar hepsi öncesi, peygamberlik öncesi olduğu için cahiliye dönemi içerisinde anlatıyoruz ve buradan bir soru geliyor. Peygamber Efendimizin katıldığı seriye ve gazvelerden bir soru geliyor arkadaşlar. Seriyeye katılmıyor. Bilgi böyle seri konuşunca yanlış oluyor. Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara gazve, katılmayıp bir komutan eşliğinde gönderdiği seferler ise arkadaşlar seriye olarak biliyorsunuz adlandırılıyor. Gazveler ve seriyelerden bir tane çıkıyor. Mekke Medine döneminde genel olarak bilgi olarak bir tane soru gelebiliyor arkadaşlar. Dört halife döneminden bir soru geliyor. Hani bu geneldir arkadaşlar. Emevilerden bir soru, Abbasilerden bir soru ve bir soru da her yerden gelebilir. Yani özellikle mesela bu sene gördük ki, yani önceki senelerde de hep diyorduk, kronoloji gelir diyorduk. Mekke dönemi değil ama Medine döneminde kronoloji sorulur arkadaşlar. Çünkü Mekke dönemi net değildir. Özellikle İslam tarihçileri Mekke dönemi hakkında şunu söylerler. Net bir tarih yoktur. Yani mesela Peygamber Efendimizin doğumu 571 diyen de var, 570 diyen de var, 569 diyen de var arkadaşlar. Yani net değildir. Dolayısıyla mesela fil vakası, Peygamber Efendimizin doğumundan 52 gün önce diyenler var, 50 gün diyenler var, 55 gün diyenler var. Yani kesin net bir tarih yok velhasılı kelam. Dolayısıyla ama Medine döneminde hicri takvim başlangıcı seçilip Hazreti Ömer döneminde bütün olaylar not ediliyor sonrasında. Dolayısıyla Medine dönemi net olarak bilindiği için tarihsel olarak, kronolojik olarak soruluyor.
Bunu söylemiş olalım soru dağılımı için. Bazen şunu da yapabiliyor arkadaşlar ÖSYM. Mesela Emeviler, yani Endülüs Emevileriyle normal Emevilerden iki soru sorabiliyor. 4 halife döneminden sormuyor. Veya 4 halife döneminde iki soru soruyor. Emeviler döneminde veya Abbasilerden sormayabiliyor. Böyle hani soruların yerlerini de değiştirerek sorabiliyor. Ama genel itibariyle 7 sorumuz geliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Bismillah diyelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin hayatı. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatından söz eden kitaplara Siyer-i Nebi, Es-Siretü Nebeviye ve kısaca Siyer adları veriliyor arkadaşlar. Siyer, Peygamber Efendimizin tüm hayatını anlatır. Megazi ise, Megazi dediğimiz kitaplar ise arkadaşlar sadece Peygamber Efendimizin savaşlarını konu edin. Yani Siyer kitapları ilk etapta Es-Siretü Nebeviye Peygamber Efendimizin bütün hayatını, yani ahlakını, ticari hayatını, aile hayatını, savaşlarını, uluslararası ilişkilerde yani diplomatik durumunu, özelliklerini vesaire arkadaşlar hepsini insani ve beşeri ve nübüvvet yönünü hepsini kapsarken kapsıyor. Daha sonraları Megazi kitapları adlı kitaplar <coughs> Peygamber Efendimizin sadece savaşlarını konu etmeye başlanıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Peygamber Efendimizin özellikle siyer ilminin arkadaşlar kaynakları Kur'an-ı Kerim'e dayandırılıyor. Hadislere, siyere ve megazi kitaplarıdır arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ahlaki ve fiziki özellikleri var arkadaşlar. Ahlaki ve fiziki özelliklerinin de yazıldığı eserler var. Önceleri arkadaşlar Peygamber Efendimizin hem ahlaki hem de fiziki özellikleri arkadaşlar şemail eserler adıyla biliniyordu. Şemail. Mesela biz ne deriz arkadaşlar? Bir insanın şekli şemali. Normalde mantık nedir arkadaşlar? Şekil şemal. Yani dış görünüştür değil mi? Ama bu ilk dönemde ortaya çıkan şemail türü eserler hem ahlaki özellikleri hem de fiziki özelliklerini alıyor. Fakat daha sonraki zamanlarda sadece hilye denilen bir edebi tür ortaya çıkıyor ve hilyeler sadece fiziki özellikleri alıyor. Hilyeler fiziki özellikleri yazmaya başlayınca şemail türü eserler artık sadece Peygamber Efendimizin ahlaki özelliklerini, huy ve karakteristik özelliklerini yazmaya başlıyor. Netice itibariyle söyleyecek olursak, Peygamber Efendimizin ahlaki özelliklerini, huy ve karakterini yazan eserlere şemail, fiziki özelliklerini, dış görünüşünü yazan eserlere ise hilye diyoruz arkadaşlar. Bir de Hilye-i Şerif var arkadaşlar. Hilye-i Şerif. Hilye-i Şerif bir levhadır arkadaşlar. İslam sanatları, İslam sanat ve estetiği veya işte İslam kültür ve medeniyeti değişik adlarla isimlendiriliyor. Bu dersinizde arkadaşlar göreceksiniz. Hilye-i Şerif şu. Peygamber Efendimizin arkadaşlar şöyle biraz büyütüp göstereyim. Şöyle, bu ortada arkadaşlar bu Hilye-i Şerif bir levha. Genellikle bakır olur, böyle bronz olur, demir olur arkadaşlar. Etrafı tezhiple süslenmiş bir levhaya başta besmele yazılır arkadaşlar. Ortaya göbek diyoruz. Burada Peygamber Efendimizin fiziki özellikleri yazılır. Başta Ali bin Ebu Talip, Kale Ali bin Ebu Talip diye başlar. Yani Hazreti Ali naklediyor ki Peygamber Efendimizin boyu ne kısaydı ne uzundu. Saçı ne uzundu ne kısaydı. İşte teni şu şekildeydi, boyu şu şekildeydi, şöyle yürürdü diye arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiziki özellikleri yazılır. Bu dört olan küçük yuvarlaklar ise arkadaşlar genellikle dört halifenin ismi yazılır veya Ehli Beyt'in ismi Hazreti Fatma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin veya bu dört tane kutucuk çoğaltılır, 10 tane yapılır. Aşere-i Mübeşşere yani cennetle müjdelenen 10 sahabenin ismi yazılırdı. Şu altta ise arkadaşlar, şu alttaki ayette ise mesela ve me erselneke illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. İşte Allah'ı seviyorsanız Allah'ın sevdiği peygambere uyun gibi Peygamber Efendimiz'i övücü, takdir edici bir ayet yer alır arkadaşlar. İşte bu tür eski dönemlerde evlere asılırdı. Berekete vesile olacağına inanılır ve eski dönemlerde evlere asılırdı arkadaşlar. Şimdilerde ben pek görmüyorum. Yani eski dönemlerde daha yaygındı. Hilye türü levhalar da bunlar arkadaşlar. Hilye türü edebi eserler ayrıdır. Hilye levhası da ayrıdır. Bunu da karıştırmayalım. Evet. Arkadaşlar buraya kadar herhangi bir sıkıntı var mı? Gidişat nasıl? Yani hızlı mı gidiyorum? İlerleyişim nasıl? Sadece bir kısa bir yorum yaparsanız ona göre kendimi ya aynı hızda devam edeceğim ya biraz yavaşlayacağım ya da biraz hızlanacağım yavaşsam. Evet. Teşekkür ederim. Tamam. O zaman devam ediyorum. Arkadaşlar bunu söyledik. Bu bilgilerimiz kitabımızda birebir var arkadaşlar. Kitabımız elinize ulaştığında inşallah göreceksiniz. Şimdi Siyer'in ilk öncüleri arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hayatını yazmaya başlayan ilk kişiler bunlar Urve bin Zübeyir, Eban bin Osman, Vehb bin Münebbih ve İbn Şihab ez-Zühri'dir. Bunlar arasında hocam hangisini özellikle bileyim derseniz arkadaşlar İbn Şihab ez-Zühri'yi özellikle unutmayın. Neden? Çünkü bu zat arkadaşlar, bu zatı iki yerde göreceğiz. Mesela hadisi Hadis dersinde de göreceksiniz. Hadisi ilk tedvin eden kişidir arkadaşlar. Hadisleri bir araya toplayan Ömer bin Abdülaziz, Halife Ömer bin Abdülaziz döneminde hadisleri resmi olarak toplayan komisyonun başındaki kişidir, görevli kişidir İbn-i Şihab Ez-Zühri. Şimdi Peygamber Efendimizin kendi hayatıyla ilgili de hadis-i şerifleri var. Hadis-i şerifler toplandığı zaman arkadaşlar aslında Peygamber Efendimizin hayatıyla da ilgili bilgiler toplanmış oluyor. Ve İbn-i Şihab Ez-Zühri ayrı olarak da Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bilgileri toplayıp bir eser yazıyor, bir kitap yazıyor. Fakat bu eser günümüze ulaşmamıştır. Demek ki özellikle siyerin ilk öncülerinden en meşhur olan, yani meşhur olanlardan biri diyelim arkadaşlar. Yani özellikle bilmemiz gereken İbn-i Şihab Ez-Zühri'dir. Bunlar içinde bir de arkadaşlar Ebban bin Osman'a da isterseniz dikkat edin. Ebban bin Osman Hazreti Osman'ın oğludur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Siyer alanında öncü bir isim. Evet. İlk yazılan siyer megazi kitapları arkadaşlar. Buraları biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çok sorulmuyor ama soru bankalarından geldiği için veriyoruz. İbn İshak Es-Sire arkadaşlar günümüze ulaşan en eski yazılı siyer kaynağıdır. Normalde arkadaşlar siyeri ilk yazan, ilk tedvin eden, tedvin yazan demek arkadaşlar yazıya geçirilmesi. Siyeri ilk tedvin eden kişi İbn Şihab Ez-Zühri ama eseri günümüze ulaşmamış. Dolayısıyla eseri günümüze ulaşmış en eski yazılı siyer kaynağı İbn İshak'ın Es-Sire'sidir arkadaşlar. İsmi uzun ama kısaca Es-Sire deniliyor arkadaşlar. Vakidi'nin Kitab-ül Megazisi, İbn Hişam'ın Es-Siretün Nebeviyye, İbn Sad'ın Kitab-ı Tabakat. Arkadaşlar tabakat kitapları günümüzde biliyorsunuz ki biyografik eserlerdir ve sahabelerin, sahabe-i güzinin hayatları anlatılır. Bir nevi hayat-ı sahabedir arkadaşlar aslında tabakat kitapları. Ancak ilk yazılan tabakat kitapları sahabenin hayatıyla beraber başta Peygamber Efendimizin hayatını da kapsıyordu. Nitekim İbn Sa'd'ın Kitab-ı Tabakat adlı eseri biyografik bir eser. Peygamber Efendimizin hayatının yanı sıra aynı zamanda sahabelerin hayatından da bahsediyor arkadaşlar.